Merhaba, bugün sizlerle videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte neymiş ismi? Robbery Bob. E, en son bunun farklısını oynamıştık. Şimdi de buna geçtik. Yıllar geçti aradan. Hapishanedeydi, hücredeydi. Ve sen adam bizi kurtarmaya geldi. Biz öyle kaçtık. Yardım etmeye. Şeyde bu kabloluydu, merak ettik. Kablonun sonuna gittik. Bir hırsız vardı bir tane. Ben de para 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 dedi. Devam. Devam ediyorum arkadaşlar. Para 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 dedi. Ne? Ha, diyor ki şey şey bana böyle para borçlusun tamam mı falan diyor herhalde. Tamam abicim. Hadi ne yani? Bu antrenman olsun diye herhalde arkadaşlar. Ne yaptık? Yaptık. İyi hırsızımız. <laughs> Şöyle falan bir şeyler diyor burada. Anlamadım hiç. Upgrade. Aa bak, upgrade diyorum bazı şeyleri. Böyle upgrade diyebilirsin. Aha. Merhaba Suet. Yok ya, hiç ne gerek var. otuz. Hmm, bu güzel hatırladığıma göre. Bu iyi iyi, aldım iki tane. Bu iyi de oynamadım da ben bunu. Yavaş yavaş yavaş. Şöyle bir şeyler aldım işte. Parayı harcadım, parayı yedik. Artık daha iyi bir harcayacağız. Herkes. Arkadaşlar haksız siz açık neyse. Şimdi devam ediyoruz. Aa, al al. Al al, korkma korkma. Ev baştan sona soy. Rahatım. Hoş, sonuçta zorlaşmadı bu bölümde. Kolay ya. Evet, soy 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 soy, korkma korkma. Korkma. Utanma, her şeyi soy lan. Arabayı al, hazineyi al, aldık. Çıkmam lazım. Çık kaç, koş koş koş. Çık, kaçtım. Hadi. Perfect. Perfect. Perfect çaldım. İşte bu. Herkese. Üçüncü bölüme devam ediyoruz. Bunu seri yapacağım arkadaşlar. Adı, adımızı adımızı şey bilmem ne bilmem ne diyor. Bunu soy. Hmm, değişik bir yer. Aa bak, büyük büyük anne var. Büyük anne.
Bu bizi yakalayabiliyor arkadaşlar. Bak böyle olabiliyor arkadaşlar. Anlayabildiğiniz üzere. Böyle olabilir. Ben ne diyorum? İşte abi. Git lan. İşte. İşte. Gidiyorsun. Havun kim oğlum? Tamam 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 gidiyorum gidiyorum. Sövme. Bakıyorum ben. Bunu karnında alayım. Gitti. Ablacığım bak. Kapat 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 kapat. Anlamadı. Anlamadı dede. Hastasıyız. Şimdi onun eline getirdim. Sıçtım. Sıçarım. Hadi, hadi hazinemizi aldık istedim. Şu kitabı da alayım abicim. Ben size komple soyacağım. Şşt. Nene, nene hastasıyız nene. Hadi beni yakala, yakala da yakala. Hadi nene yakala. Ne oldu nene? Nene, nene hastasıyız. Nene, nene, nene. Nene, nene, nene. Neneyle geldim. Hadi kaç kaç. E, bu ne yapmadım ya? Sanki ne olacak arkadaşlar ya? Hadi next haber, haber ikisi. Ben böyle apartman apartman herkesi soyacağım he. Abicim bak ne diyorsun anlamıyorum. Hazineyi soy falan diyorsundur bence. Bu iş önünde ama. Nenemiz var yine. Ama kusursuz bir hırsızımdır. Ah yaptım. Devam edebiliriz. Arkadaşlar ağzımdan çıkardığım sesi merak etmeyin. Osur. Osurumu duydu. Kaç kaç arkadaşlar. Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Seyit gel hadi yemek.
Arkadaşlar annem çağırdı gittim. Devam edebiliriz. Not now ne demek? Basıyorum. T T E. Kaybetmiş miydim lan ben? Ne ne? Yok. Kapat. Eh, anlamadım. Anlamazdı salak. Şunu kullan hadi ben unutmayayım. Donat. Şş, nene. Şu donat. Bırakayım. Şş, nene. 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 Şu hazineyi zaten ben hiçbir şey olmaz. Abicim tek yün topu. Aa, donut. Yani donut yiyecek şimdi ise. Sıcak. Sıç. Git sıç.
Hazinemi aldım. Oradan da çıkabilse iki tane hazine, istediğim kadar hazine almadım. O da öyle bir soymam gerekiyor ki adamın evine baştan sona soyacağım. <laughs> Haydi. Abi hırsızımızın ismi ne olsun arkadaşlar? Murat. Murat mı olsun? Murat Usta. Ha, yok yok. Kemal Hırsız. Yok. Mustafa mı? Mehmet olsun, Mehmet. Evet, Mehmet. Ona direkt polisi aradı. Sıçtım. İlk defa polisi aradılar. Sıçtık. Polis polis. Polis. Ya iki yandan polis geldi ya. Çaktırmamam lazım. Yoksa onlar polisi arıyorlar. Hem kendileri çok bir şey yapabilirler. Koşarsam yürütürsem duyacaklar değil mi koşarsam? Koşayım ben. Duydular. Evet, duyuyorlarmış. Koşun arkadaşlar öğrenmiş olduk. Koşunu da duyuyorlar. Ama koşmayacaksın. Koşmaman lazım yoksa duyabiliyorlar. Abicim ben ben hırsızım abi. Soy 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 adım baştan sona soy. Yavaş yavaş. Yoksa duyuyorlar. Hazinemizi alalım. Önemli olan hazineyi. Şunu da alalım abicim. Azıcık daha hazineniz varmış. Ben, ben evi tez soyarım bak. Tez tez de. Oha. Ya hızlandırabiliyorum. Lan zamanı hızlandırabiliyorum. Ha ha ha. Ha ha ha. Zamanı hızlandırmayı buldum. Nasıl bir hırsızım ben. Zamanı hızlandırmayı buldum artık. Neymiş bakalım şuraya. Aa. Hemen şunu koş koşmamı hızlandıracağım lan. Upgrade dedim. Geliştim artık. Hırsızımız daha çok gelişti. Lan daha hızlı gidiyor. Ana daha hızlı gidiyor bildiğin. Polisi ara abicim. Polis de gelsin.
Hadi boy. Zaman da gitti ama ama iyi soyduk arkadaşlar. Şimdi evler hırsız var, hırsız var diyorlar şu anda. Onun evlerini baştan sona soymak amacım. Perfect değil. Perfect olmak ne ki ya? Perfect olsam ne olur, olmasam ne olur? Asıl olan, önemli olan şey adımı komple soymam. Adamı baştan sona soyacaksın işte. Çünkü adam şu adım geliyor mu? Ama hızlandırayım. Hızlı mı gelecek vallahi bakın. Hızlandır. Oo! Ha, ha, ha. Zamanı hızlandırıyorum. Git geri git. Ha, gitti. Gitsin oraya. Şu an şunu bu bileti soyayım abicim. Aa, benim oyuncağım var. Benim oyuncağım. Benim oyuncağım. Kendi oyuncağımı alırım. O benim büyük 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 babamın hediyesi işte. Sen de ara polisi. Polis de gelsin. Böyle pistten Allah Allah. Hırsız yok ki. Ne oldu? Hırsız mı vardı? Yok. Hayır. Adamı baştan sona soyamadım lan. Lan bu rezalet bir soyuş yaptım. En azından adamın hazinesini alabildim. Tam soymam lazım. Bak adam dedi ki tam soymak yoksa ağzını burnunu kırarım dedi adam. Şu donlarını falan adamı baştan sona soy işte. Her şeyini alacaksın yani. İndi. Aa, saklanacağım. Saklanacağız. Evet. Kim? Hadi saklanmayı da buldum. Hadi. Bakın saklanmayı deneyeceğim. Saklanıyor. Hadi gel bak. Bak adam bizi göremiyor. Çıkınca. Şşt. Bak saklan. Bak görmedi. Görmedi. Gör. Kaçtı. Ha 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 hayt. Gel lan polis. Benim orada olduğumu nereden bildi? Ana polis akıllı çıktı. Orada olduğumu nereden bildi lan benim polis?
Direkt ara. Direkt kaçtım. Adam belki anlamaz. Ya polis bildim polisi itiyor Allah aşkına ya. Girme girme. Anlama, anlamasın. Ha ha. Girdim anlamadı. Bak polis. Git lan işine gücüne bakın lan. A, konuştular kanka. Yok lan burada bir şey. Diyor ona kızdı şu an polis. Asıl hazinenizi aldı. Hadi. Hadi eyvallah sen polisi de ara. Ben ben kaçarım. Polis, polis beni yakalayamaz. Polis beni yakalayamaz. Sana polis gel. Şu ben kaçmış. Oha nasıl kaçıştı ama. Çok iyi kaçtım ha. Çok iyi, çok büyük kaçtım arkadaşlar. Hmm. Ay, öyle baş. Bak iyi soyuyorsun da artık geri, artık paranı harca yani diyor adam. Harcayalım. Mesela mesela şunu şuna da verelim. Geliştirelim karakterimizi. Çok oha koşabiliyorum. Oha, çok hızlıyım. Ha ha ha. Yok yok. E, elimdeymiş arkadaşlar. Ben zannettim böyle şey yapıyoruz zannettim artık. Artık çok iyi, çok iyi bir hırsız değil. Aa, olamaz. Hari, hari babamı. Hayır. Çekil. Kaç, kaç, kaç. Kapıyı da kapat. Hayır, hayır, hayır. Hadi. Abi, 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 abi kurtar beni abi. Adam buraya oğlum beni nasıl biliyor? Koş, koş, koş. Oh, git, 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 geri git. Hadi hadi sinema şeyi alalım hazineyi. <coughs> Emeğini alalım adamın. Çok iyi bir hırsızım ama he. Neredeyse çok iyi bir hırsızım. Ama biraz çaylıyım tabii ki de. Hadi. Hoppala. Adamın gözünün önünde kaçtık ya. Hadi. Çok iyi bir hırsızım arkadaşlar. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay. Bu serinin devam etmesini istiyorsanız abone olup like atın işte. Hadi görüşürüz. Bay bay. Bay bay. Abi kaç like gelsin? on bin. Eyvallah. Hadi görüşürüz. Bay bay. Ben piçu.